Rodriguez'in gidişi için ne düşünüyorsun? Şimdi genel olarak tabii özellikle geçen seneki şampiyonlukta hücum performansı Gomis 1, altına da hemen ikinci sıraya Rodriguez'i yazdık. 19 gol ve asistle toplam.
Evet.
Ama hatırlayacak olursa sevgili seyircilerimiz, ama sen hatırlayacaksındır. Sezon başında aslında Rodriguez'in geçen sezonki performansının çok sıra dışı performansı olduğunu ve bu sezon Rodriguez'in fabrika ayarlarına döndüğünü vurgulamıştım. Neydi fabrika ayarları? Rodriguez öyle 19 gol ve asist üretecek bir oyuncu değildi zaten.
Direkt katkı yapacak
Geçen seneki bir illüzyon da demeyeceğim, adam gerçekleştirdi sahada.
ara dönem.
Bir evet, bazen insanların hayatında böyle çok acayip çıkışlar olabiliyor performanslarında. İşte o çok acayip çıkışa denk geldi Galatasaray bir senelik ve onun da karşılığını şampiyonluk olarak aldı ve şimdi de maddi kazanç olarak alıyor. Bence Galatasaraylılar bu transferin, ya bu gidişi eleştirmemeli. Tam tersine bundan sonra artık pek de faydalanamayacağı bir oyuncu üzerinden işte PAOK'un da payını düşersek bir 7-8 milyon kazandı. Tamam, daha önce verilmiş bonservis de var. Bir 3-4,5 milyon, 4 milyon euro kazandı Galatasaray. Ben bundan sonra da Rodriguez'in Galatasaray'a bir şey vereceğini zannetmiyordum zaten. Hele ki geçen seneki o performansından sonra pas vermeyi tamamen bırakan, tamamen, yani asla ve asla birinci tercihi pas olmadı Rodriguez.
Çekeyim vurayım.
Ancak sıfıra indiyse artık oradan kaleye vuramayacağı için pas vermeye başladı. Onun dışında hiçbir şekilde birinci tercihi pas ve asist olmayan, ki bu sene asisti yok. Bir tane var sadece. Golü de 4 toplam. O yüzden evet, şampiyonluk yolu, yerine kimi koyacaksınız tam belli değil. Anlayabiliyorum bu durumu. Ama bu haliyle, bu teklifle Rodriguez'in satılmaması bir yönetim başarısızlığı, yanlış bir karar olurdu yani diye düşünüyorum.
Katılıyorum. Yani katılıyorum şöyle. Gerçi alternatifler de hala Galatasaray'ın bir kanat oyuncusu ihtiyacı var. Zaten daha da katmerlendi bu durum.
Tabii şimdi kimler kaldı?
Galatasaray'da Rodriguez, Onyekuru olmadığı zaman kim oynuyordu? Sağ sol.
İkisi birden olmadığı zaman.
Olma. Sinan Gümüş.
Sinan, işte Feghouli sonradan takıma eklemlendi.
Feghouli, evet.
Yok. Bir de Mudat var eldekilerden.
Muğdat var.
Başka kanat oyuncusu var mı?
Yani o forvet rotasyonu, forvette de santrfor mevkinde de daralma olduğundan bazen oradan oraya devşirsin, oradakini oraya koyarsın falan.
Yok.
Yani Sinan'a yapıldığı gibi.
Doğru.
Tabii yerine şimdi doğru Emre Akbaba'yı, evet.
Emre Akbaba da kanatlardan birinde düşünülebilirdi. O da yok.
Emre Akbaba'yı da unuttuk. Bence de yani senin dediğine katılıyorum. Geçen sezonki olağanüstü performansı sonrası bu sezonu biz de ya bu çok iyi bir transfer oldu. Hatta Igor Tudor döneminden kalan, oradan çok önemli futbolcular transfer edilmişti ama Garry Rodrigues sonradan alınan
Ama o tam da önce alınan.
Ya bir sezon önce, evet o sezonun kazancı olarak gibi gözüküyor.
Rodriguez devre arası alınmıştı.
Doğru söylüyorsun. Bir sezon önceki.
Evet, devre arası alındı. Evet.
Ya, hani eski takımından da getirdiği futbolcu olarak gördüğümüz için iyi bir transfer olarak değerlendirmiştik. Bu geçen sezonki performansı da ortada ama bu sezonda yani biraz bu şeyinde senin de söylediğin gibi pas, şut tercihlerinde problemi olan ki genelde böyle hızlı, süratli olan oyuncuların doğru kararı veremediklerini görüyoruz. Zaten verdikleri zaman hani alıp gidiyorlar. O çok önemli bir silah. Hızlı olmak, süratli oynayabilmek. Ancak Garry Rodrigues bu silahını yeteri kadar kullanamıyor. Çünkü o tercih konusunda problemler yaşıyor. Böyle bir atmosferde de satıp para kazanmak mantıksız değil.